Hanımlar ve beyler, hepinize selam. Hoş geldiniz videoya. Artemis Halı'nın halka arzını inceliyor olacağız birlikte. Buyurun dilerseniz başlayalım ama öncesinde lütfen kanala abone olmayı, videoya beğeni ve yorum yaparak da bana destekte bulunmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden. Başlayalım. Şimdi Artemis Halı yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta talep topluyor olacak. Kodu A R T M S. Artemis'in i'sini ve E'sini çıkarttığımız zaman geriye kalan sessiz harflerden oluşuyor kodu A R T M S. yirmi beş lira otuz beş kuruştan tamamen eşit olarak, yani yüzde yüzü bireysele dağılmış bir şekilde Info Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arz ediliyor olacak. Ana pazarda işlem görecek. Çok düşük bir lot aslında, yirmi mil-, yirmi milyon lot gibi bir sermaye e, halka açılacak ve bu yüzde yirmi sekizini oluşturuyor. Yani nereden baksanız e, şirketin toplam lotu doksan milyonlarda falan. Ödenmiş sermayesinden hatta şöyle e, bakabiliriz dilerseniz. E, ben birazcık <laughs> finansmanlarına da bakmıştım ama e, bu videoda normalde biliyorsunuz şirketin ben e, hisse başı karını hesaplayıp yirmi F K, yirmi beş F K değerlerinde ederine kadar onu da hesaplardım ama bu sefer bu videoda e, bunu yapmayacağım. Yani fiyat e, eder hesaplama gerçekleştiremeyeceğim. E, bunun sebebini şöyle açıklayayım. Şubat ayından çıkıyoruz. Yani Mart ayına gireceğiz. Şu anda bugün yirmi altı Şubat ve dokuz, yani üçüncü çeyrek bilançosuyla üçüncü ayda, şu an Mart ayında üçüncü çeyrek bilançosuna göre kaç, yani nereden baksanız beş altı aylık geriye yönelik bir e, bilançoyla bunu yapmak çok sağlıklı sonuçlar vermeyecektir. Nitekim hem yıllık on iki aylık enflasyon, on iki aylık bilanço henüz elimizde yok. Yani üç ay öncesinin bilançosu elimizde yok daha. Ve e, bir enflasyon muhasebesi söz konusu. Bu nedenle burada yazan hem net karlılıkların hem de e, işte piyasa defter değerini etkileyecek olan duran varlıklar ve dönen varlıkların değerlendirmesinin çok daha e, farklı olabileceği görüşündeyim. Bu yüzden şu an için sağlıklı olan şey şirketin e, ne kadar lotunun olduğu ve bu lotun ne kadarının bireyselde olduğu e, ve buna göre bir e, başvuruda bulunmak gerektiği. Sayfa yüz bire geldiğimiz takdirde şurada e, dönen, pardon, ödenmiş sermaye bulunması gerekir. Evet, şirketin şu anda elli milyon lotu var. E, ve bununla beraber yani yirmi milyon sermaye artırımıyla beraber yetmiş milyon lot olacak ve yirmi milyonu e, bireysel yatırımcının elinde olacak. Burada yüzde kırk elli makine teçhizat yatırımları ve çatı güneş enerjisi santrali G E S yatırımları e, görülüyor. yüzde yirmi beş otuz finansal borçlar, yüzde yirmi beş otuz da yine işletme sermayesi olarak düşün, yazılmış ama burada şunu düşünebilirsiniz. yüzde elli borçlara, elli yatırımlara ve G E S'e kullanılacak diye düşünülebilir. Ee, yüzde elli borcunun kullanılması çok da ya çok yüksek bir pay değil. Hani beş yüz milyon T L, iki yüz elli milyon T L ile borç kapatıp ya da üç yüz milyon T L ile borç kapatıp iki yüz milyon T L'lik bir yatırım yapması bile bu boyuttaki bir şirket için güzel bir yatırım planı oluşturuyor. Ee, benim düşüncem burada iki buçuk milyona yakın bir başvurunun geleceği. Bu yüzden iki yüz iki T L, iki yüz işte otuz T L gibi bir başvurunun, iki yüz yirmi yedi T L gibi dokuz lot on lot gibi bir başvurunun yeterli olacağı. Ee, eğer uzun süre bireysel yatırımcılar burada halka arzdan elde ettikleri lotları satmazlarsa, yani e, o zaman dokuz tavan belki on tavan bile görülebilir. E, görülebileceği gibi de, ki bu Artemis Halı bu arada güzel de bir şirket. Hani hemen hemen çoğu yerde duyduğumuz e, zaruri ihtiyaç olarak, yani sonuçta evlenen insanlar evine halı alıyor. E, ya da evindeki halı eskiyor, değiştiriyorsun. Ve Artemis Halı da tercih edilen markalar arasında. O yüzden ben <clears throat> yani Merinos gibi falan, Artemis'te büyük bir firma olmasa da Merinos kadar falan tercih edilen bir e, marka. Bu yüzden ben e, satışlarının iyi olduğunu düşünüyorum. E, genel olarak, genel anlamda iyi olduğunu düşünüyorum. Katılım endeksine ve T bir T ikiye uygun. Yani aynı gün içerisinde hisse satarak e, başvuruda bulunabilirsiniz. Salı ve çarşamba günü yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta. E, aynı gün hisse satarak başvurabilirsiniz. Katılım endeksine uygun e, bir şirket. Hemen hemen yani bütün banka ve yatırım kuruluşlarından başvurabiliyorsunuz. E, herhangi bir katılamadığınız banka veya aracı kurum yok. Beğeniyorum. E, çok erken tavan bozması halinde. Yani üçüncü gün, dördüncü gün böyle bir anda hani aracı kurumlar e, tavana emir girmeyi bırakır da tavan bozdurturlarsa ekleme yapmayı düşünürüm. Kendi şahsım adına. Diyelim ki ilk beş gün içerisinde tavan bozacak olursa bir elli lot alır mesela, unuturum. Ee, onu söyleyeyim. <clears throat> Ama eğer ki e, çok fiyatlayacak gibi olurlarsa da işte e, belki yedinci sekizinci tavandan sonra elimdeki lotları çıkartabilirim veya sıfır maliyet gibi de yapabilirim veya unutabilirim. Yani çok yüksek pay vermeyecek, iki yüz liralık bir pay verecek, unutabilirim. Bilmiyorum. Ee, ilerleyen günlerde buna da karar vermiş olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, anlatımlarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlattığım bilgilere dayanarak ya da benim yapacaklarımı düşünerek lütfen yatırım kararı almayınız. Yatırım kararlarınızı, yatırım danışmanlığı hizmetinizi aracı kurumunuzdan veya C P L düzey üç lisansı olan kişilerden alınız. Benim, benim yok, o yüzden anlatımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok çok dikkat edin. Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yine beğeni ve yorumla destek olursanız sevinirim. Bay bay.